5 tane.
Buyurun hocam.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun. El mefailu hamsetun. Mef'uller arkadaşlar 5 tanedir. Tabi mamulü mensubatlardan bahsetmiyoruz. Sadece mef'ullerden bahsediyoruz. Ahaduha el mef'ulu bihi. Birincisi nedir? Veya onlardan birincisi mef'ulü bihtir. Vakat sebekka hukmuhu. Bunun hükmü geride geçti. Es-sani, evet. <clears throat> Yahut da vessani el mef'ulul mutlaku. İkincisi mef'ulü mutlaktır. Ve huve, bu kema yu'hazu mimma seyeti, gelecekteki bilgilerden anlaşıldığı gibi, anlaşıldığına binaen el masdarul fadlatu yahut da el fudlatu mastardır, fudladır arkadaşlar, kelamda bir rükün değil. El müekkidu li amilihi, amilini tekit eder. Ev el mübinu veyahut da beyan edicidir. Li nev'ihi ev adedihi. Yani şunu ifade ettirecek. Mef'ulü mutlak üç türlü olarak karşımıza çıkar. Ya tekit edicidir, ya mef'ulü mutlak nev'idir veyahut da mef'ulü mutlak adedidir. Ve yusamma mutlakan, buna mutlak denildi. Niçin? لِأَنَّهُ يَقَوْ عَلَيْهِ ismul mef'uli, mef'ul ismi onun üzerine vaki oluyor. Min gayri takyidin bir harfi cerrin. Yani herhangi bir harfi cerle kayıtlanmaksızın mef'ul kelime, yani o isim oraya itlak edildiğinden dolayı, söylendiğinden dolayı mutlak denilmiş. Ve lihâzihil illeti, bundan dolayı kaddemehu alel mef'uli bihi, mef'ulü bihinin üzerine takdim etmiştir. Kim? Ez-Zemahşeriyyu ve İbnül Hacibi. Bu iki meşhur alimlerimiz, nahiv ilminde meşhur olan bu iki alimimiz ne yapmışlardır Recep? Mef'ulü mutlağı mef'ulü bihin önüne takdim etmiştir. Tabi Zemahşeri itikadi hususlarda bizim imamımız değildir. Yani onun o görüşlerini almıyoruz. Ama nahiv görüşlerinden kendisinden istifade ederiz. Daha önce de söylemişizdir Recep. Biz toptancı değiliz, parakendeciyiz. Bize lazım olanı alırız, lazım olmayanı almayız.
Hocam atarız.
Adama da şey yapmayız, hakaret etmeyiz yani. Allah-u Teala affetsin deriz. Gelmiş geçmiş.
El masdaru ismu ma siva zamani min medluleyil fi'li ke emnin min emin bimislihi ev fi'lin ev vasfin nusib ve kevnuhu aslen lihazeynin tuhib. Anladın mı Recep? Yok.
Biraz anlıyorum da fazla anlamıyorum hocam.
Ve alem ennel fi'le yedullu ale şeyeyni. Yani fiil kaç şeye delalet ediyor? Burada İmam Suyuti Hazretleri'nin dediğine göre iki şey ama aslında bir şey daha var.
2.
O ne Recep?
Hadis zatında bir manaya delalet etmesi mi hocam?
Yok. Bir de faile delalet eder. Zaten hades var, zaman var. Hades varsa failsiz, hadissiz hades olur mu?
Olmaz hocam maşallah.
Yani aslında normalde fiil üç şeye delalet eder. Ve emmel masdaru, mastar ise fevve ismun. O isimdir. Yedullu ala ma siva ez-zamani min medluleyil fiili, fiilin delalet etmiş olduğu o manalardan, evet, zamanın dışındaki manalara delalet eder. Zamana ne yapmaz delalet?
Etmez.
Ki o da nedir? Ve huve el hadesu vel failu.
Hadistir.
Onu da ekliyoruz yani Recep, tamam mı? Çünkü mastarda da darp olayında bir darip ararız.
Hmm.
Varsa vardır deriz, yoksa da hasfe gitmiştir deriz. Ke emnin mastarından bahsediyoruz. Min emineden alınmış. Bimislihi ey bi masdarin ev fi'lin ev vasfin nusibe. Yani mastar mef'ul mutlak olacak olan o kelimemiz ya kendisi gibi bir mastarla veya fiille veyahut da müştak olan bir kelimeyle mensup olur. Nahvu, evet. Fe inne cehenneme neuzubillah cezaukum cezaen mevfura derken cezaukum'daki ceza mastarı ceza eli ne yapmıştır? Nasb edip kendisine mef'ul mutlak almıştır. Ve kellemallahu Musa teklime. Kelleme kelimesi fiil burada teklimeni nasb edip kendisine mef'ul mutlak almıştır. Ve safati saffa derken buradaki müştak olan safat kelimesi saf kelimesini nasb etmiş. Ve huve madrubun darben derken darben kelimesi madrubun kelimesi tarafından nasb edilmiştir. Peki ismi mef'ul, mef'ulü bih amel eder mi Recep?
Sanki etmez gibime geliyor hocam.
Bunda nasıl amel etmiş?
He. Bu mef'ulü mutlaktır hocam. Estağfurullah.
Ha, tamam.
Has.
Şeyi kontrol ediyorum. Tamam Recep. Hastanede mi kaldın geldin mi yani ona baktım <laughs> tamam mı? Eyvallah.
<laughs> Yok hocam, ben buradayım, sorun yok.
Güzel. Tamam eyvallah.
Evet hocam.
Ve kevnuhu ey el masdari aslen lihazeyni, tabi mastarın fiil ve müştak olan kelimelere asıl olması ey lil fi'li vel vasfi huve mezhebu ekseril basriyin. Basralıların çoğunun mezhebi budur. Ve huvellezî untuhibe ey uhtire ki tercih edilen de budur. Lienne kulle fer'in, çünkü her fer yetedammenu el asle ve ziyadeten, hem aslın manasını koltuklar hem de fazladan ne yapar bir şey koltuklar. Vel fi'lu vel vasfu bin nisbeti ilel masdari kezalike, halbuki fiil ve vasıf masdara nispetle öyledir. Yani hem mastarın manası kendilerinde var hem de fazladan bir takım manalar var. Dunehu, ama mastar öyle değil. Ve zehebe ba'dul basriyin, Basralılardan bir baz şu görüşü ileri sürmüşler. İlâ ennel masdare aslun lil fi'li. Demişler ki mastar fiilin aslıdır. Vel fi'le aslun lil vasfi, fiil de vasıf sıfatı olan kelimelerin aslıdır. Ve aharu, başka bir grup ile enne kullen minel masdari vel fi'li, mastar ve fiilin her birisi aslun birasihi, yani her birisi başlı başına asıldır. Bu bizim Basralıların görüşleri Recep. Vel kufiyyune, ama Kufeliler ise, Kufe uleması ise radıyallahu teala anhum ecmain ile ennel fi'le aslun lil mastarı. Onlar demişler ki kardeşim fiil asıldır, mastar onun fer'idir demişler. Bitti mi orası Recep?
Bitti hocam.
Tevkiden ev nev'an yubinu ev adet. Yani mef'ul mutlağımız arkadaşlar ya tekid ifade eder, ya nev'i ifade eder yahut da adedi ifade eder. Ke örnek sirtu seyreteyni, iki defa gittim. Seyrezi reşadama, böyle doğru yolda, doğru gidenin Seyriyle gittim. Tevkiden yubeyyinu el masdaru. Mastar tekidi ifade eder. İzâ zukire ma'a amilihi. Amiliyle beraber zikredilirse ke irka' ruku'an. Burada ruku'an mef'ul mutlaktır. Aynı zamanda amilini de tekit eder. Ev nev'an yahut da nevi ifade eder. Yubinu yani beyan eder. Ne zaman ama nevi ifade eder? İzâ vusife ev udife ev udife ileyhi. Yani bir vasıflanması lazım veya muzafı değil mi? Muzafı ileyhi olması lazım veyahut da kendisine izafe edilmesi lazım. Muzaf olması lazım. Ev adet yahut da adet ifade eder. Ke sirtu seyreteyni seyrezir reşet ve raca'tu el kahkara, arka arkaya gittim. Vakat yenubu, burada şimdi farklı bir meseleye girecek. Yine mef'ul mutlakla alakalı. Mef'ul mutlakı hakikinin yerine naip olacak şeyler. Bunları da mef'ul mutlakın mecazı diyoruz Recep. Vakat yenubu anhu ma aleyhi delle. Yani masdara delalet edecek, mef'ul mutlaka delalet edecek bir şey onun yerine geçebilir, naip olabilir. Ke örnek cidde kullel ciddi. Yani cidde cidden idi aslında. Kulle onun yerine geçti. Tam böyle ne yaptı böyle Recep? Cidde kullel ciddi. Tam böyle ciddi bir şekilde çalışmasını, gayretini ortaya koydu. Vefrahil cezele. O cezele el feraha manasındadır. O mef'ulü mutlakı hakikinin yerine geçmiştir. Vakat yenubu anhu ma aleyhi delle ke kullin mudafin ileyhi ama ke cidde kullel ciddi ve ba'din kelimesi gibi kema fi el kafiyeti, kafide geri şu örneği vermiş ke darabtuhu ba'de darbi, o ba'd darabenin neydir? Mef'ulü mutlakı nevisidir. Ve keza muradifuhu, yani mana bakımından eş anlamlı olan kelime de mef'ul mutlakın yerine geçebilir. Nahu ifrahil cezele bil mu'cemeti, noktalı okuyoruz. Ey el feraha ve vasfuhu Evet. Ve vasfuhum o ne dedi o Recep geride? Evet. 7 ne diyor altta Recep, bakabilir miyiz oraya? Ey ve yenubu anil masdari ahadu hâzihi sıfatul masdari ve lafzu dalle ale nev. Evet. Ve vasfuhu, yani o mastarın sıfatı da ne yapabilir? Onun yerine kaim olabilir. Ve dallu ale nev'in minhu. Ondan bir neviye delalet eden de onun yerine kaim olabilir. Ev ale adedihi. Adedi ifade eden de mef'ul mutlakın yerine geçebilir. Ev aletihi. Alete delalet eden de ev damirihi. Mef'ul mutlağa dönen damir de onun yerine kaym olabilir. Ev işaretin ileyhi. İsm işaret de onun yerine kaym olabilir. Kema fi el kafiyeti. Kafiyede de durum böyledir. Nahvu örnek. Sirtu ahsene seyri. Çünkü ondan ne yapıyor? Ahsene seyri ondan bir nevi ifade ediyor. Veştemele es-semmâe. Es-sammâe o da es-sammâ kelimesi. Bu da tamamen böyle kuşatmak, samimi böyle samme, samimi, tamam mı? Orada da bir kuşatma var yani. Ve reca'a el kahkara, yani arka arkaya gitmek, kahkara, yani ve reca'a rucu el kahkaridir aslında. Normalde o mef'ul mutlak hakikatine gitmiş, mecazi olan yerine geçmiştir. Fecliduhum semanine celdeten, <clears throat> burada semanine adet mef'ul mutlakın yerine geçmiş. Derabtuhu savten, savten kelimesi mef'ul mutlakın yerine geçmiş. La uazzibuhu ahaden, hu burada mef'ul mutlaktır. Darabtu zalike eddarbe zalike mef'ul mutlaktır. Ve yenubu eydan anhu ma şarekehu fi maddetihi. Yani madde bakımından, yani harfler aynı olursa o da yine mef'ul mutlakın yerine geçebilir. Ve huve selasetun. Bunlar da üç tanedir. Üç şeydir. İsmu masdarin, ismu mastar, mastarın yerine geçebilir. Nahu igtesele guslen. Aslında igtesele igtisalendir. Ve ismu aynin, ismu ayn de geçebilir. Nahvu vallahu enbetekum minel ardi nebaten. Aslında enbete yunbitu imbaten olması gerekirken nebaten gelmiştir. İsmu ayn mastarın yerine geçmiştir ve mef'ulü mutlak olmuştur. Ve mastarun li fi'lin ahara veyahut da başka bir fiilin mastarı da harfleri aynıysa birbirinin yerine geçebilirler. Nahu ve tebettel ileyhi tebtila. Aslında tebettele yetebettelu tebettülendir.
Tef'il babının mastarı tefaul babının mastarının yerine geçmiştir Recep.
Evet hocam.
Peki Recep, burada bırakalım bugün.
Peki hocam.
Bakmış mıydın Recep? Yok.
Aslında baktım hocam ileride vel hasfu hatmun ma'a atine kadar gelmiştim.
Bugün yoğun geçmiştir ya Recep. İnşallah bir kötü durum yoktur Recep.
Rutin kalp muayene bir dakika hocam, dersi kapatayım da.